Bugün aranızdaki bağ hala güçlü ama biriniz susarak yoruluyor. Herkese merhaba, ben Arzu. Kolektif enerjisel bir açılım yaptım arkadaşlar. Bugün ilişkimde neleri duymam gerekiyor diye sorarak. Ben izleyen arkadaşıma izlediği anda farkındalık ve şifa olması niyetiyle kartlarımı açtım. Sizler de yorumlara aldım kabul ettim yazarak ve beni takip ederek bu enerjiyle uyumlanabilirsiniz. Haydi başlayalım. Bugün neleri duymamız lazım? Bugün ilişkinizde neler oluyor? Şimdi memnuniyetsizlikle başlıyoruz. Direkt burada kupa dörtlüsüyle başladık çünkü. Şimdi burada bir memnuniyetsizlik, bir kararsızlık hali var. Yani sanki bir tarafın önünde bir fırsat duruyor ama o kişi ya geçmişe takılmış ya da kafası çok karışık. Hani ne olduğunu tam göremiyor. İç dünyasında bir boşluk hissi olabilir. Bir şey eksik duygusu olabilir. Şimdi eğer aklındaki kişiyle bir süredir, yani ilişkinizde bir süredir bir mesafe, bir soğukluk ya da yarım kalan bir konuşma varsa bugün bu kart net bize şunu söylüyor. Aslında bu ilgisizlik değil. Yani içsel bir dalgınlık. Kendi içinde çözmeye çalıştığı bir şey olabilir. Devamında değnek şövalyesi, işte burada bir kıvılcım var yani çünkü bu kart hareket ister. Bir mesaj atma, ani bir çıkış yapma, hani bir anda bir cesaretlenme enerjisi, İçeride sıkılan duygu bir anda bir dışarı çıkmak isteyebilir. Hani zaten içsel bir dalgınlık, sıkışmışlık hali var ya, yani bu halden böyle bir anda ani dürtüsel bir çıkma hali olabilir. Ama burada dikkat edilmesi gereken şöyle bir şey var. Hani bu enerji istikrarlı değil, böyle biraz dürtüsel, böyle bir anda çok istekli ama bir anda geri çekilmiş gibi bir enerji. Yani bugün bir anda bir adım görebilirsin ama bu adımın arkasında tam bir plan yok yani. Daha çok anlık bir heyecan gibi. Ve devamında zaten değnek onlusu. Şimdi bir yük var burada. Bu ilişkide bir taraf fazla sorumluluk hissediyor olabilir ya da ilişki düşüncesi bile biraz ağır gelmeye başlamış olabilir. Hani ben bunu nasıl taşıyacağım enerjisi gibi. Şimdi son zamanlarda biraz kararsızsa ya da çok yorgun görünüyorsa işte bu kart onu anlatıyor biraz. Yani his var ama biraz yük algısı da var. Yani belki geçmişten taşıdığı bir şeyler var. Belki hayatındaki başka başka sorumlulukları var ve bu onda çok fazla baskı yapıyor. Yani hayatındaki diğer sorumluluklarının yanında bir taraftan da ilişkiyi yürütmeye çalışmak ona belki artık biraz ağır ve zor geliyor.
Hani konu tamamen ilişkiyle alakalı değil. Belki ailesiyle ilgili büyük sorumluluğu var. Belki iş hayatı çok yorgun ve yorucu geçiyor. Çok fazla yükü var. Hani o konuları halletmesi lazım. Onun beraberinde ilişkiyi böyle bir arada götürmek belki biraz artık çok yormuş olabilir. Ve son kartımız kupa ikilisi ki işte işin özü burada. Karşılıklı his var. Bu çok net. Bu kart çünkü boş bir çekimi göstermez yani. İki tarafın da birbirini gördüğü, hissettiği bir bağ. Ama kupa dörtlüsünün dalgınlığı, değnek şövalyesinin ani çıkışları, değnek onlusunun yük hissi, hani bu bağın üzerinde karışmış. Yani bir taraf içsel bir boşluğunu çözmeye çalışıyor. Bir anlık cesaretle patlamaları yaşıyor olabilir bir taraftan da. Ama aranızdaki bağ gerçek. Hani bugün tam olarak belki şunu duymamız gerekiyor. Hani ilgisizlik her zaman sevgisizlik değildir. Çünkü aranızdaki bağ gerçek. Yorgunluk her zaman vazgeçmek değil. Bazen birinin ağır davranması hissetmediği için değil de hani çok fazla düşündüğü için olabilir. Hep beraber kendimize şunu soralım bugün. Bugün onun davranışlarına mı odaklanacaksın yoksa aranızdaki gerçeğe, gerçek olan bağa mı? Diğer açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.